Karşılamaya gelen olmayacak herhalde.
Müsterih olunuz paşam.
Paşam, bütün Amasya emrinizdedir. Gazanız mübarek olsun.
Cevat.
Emredin paşam.
Evladım, tamim belgesini getirir misin?
Hemen paşam.
Anadolu'ya geleli bir ay oldu ve bu süre içerisinde orduların tüm ilişki ve bağlantılarını kurduk. Müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin gayretiyle milli birliğin sağlanması hususunda başarıyla ilerlemekteyiz.
Haklısınız paşam. İşgalcilere karşı halkımızın oluşturduğu milli birlik bilinci adeta tüm umutlarımızı yeşertiyor.
Paşam, neredeyse tüm yurtta milli bir hareket düşüncesi yayılmış vaziyette.
Arkadaşlar, komuta birliğinin sağlanıp milli hareketin tek elden kumanda edilmesi gerekmektedir.
Doğru dersiniz paşam.
Yalnız paşam, İstanbul hükümetinin geri dön çağrısı beni bir hayli endişelendiriyor.
Biz bu baskıların kimler tarafından ne amaçla yapıldığının farkındayız Refet Bey. Halk bu işgalden kurtulmak için böyle bir milli birliğe bürünmüşken artık bu ahvalden geriye dönüş yoktur. Arkadaşlar, bu tamim belgesiyle yazmış olduğumuz yeni tarih vesikasında sizlerin de imzalarının bulunması büyük ehemmiyet taşımaktadır. Cevat, İmza edelim.
Emredin paşam. Hemen paşam.
Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durumsa milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Hayırlı olsun.
Vatanımız ve milletimiz için hayırlı olsun. Milletimiz çok büyüktür. Korkmayın. O, esareti ve aşağılığı asla kabul etmez.